Merhabalar. Bugün size post bariatrik cerrahideki meme ameliyatlarından bahsedeceğim. Post bariatrik cerrahideki meme ameliyatları klasik meme ameliyatlarına benzer olmakla birlikte ufak tefek farklılıklar içermekte. Hızlı kilo vermeye bağlı olarak sırt bölgesinde oluşan fazlalıklar sırt germe ameliyatıyla alındığı gibi meme küçültme, meme dikleştirme ameliyatında post bariatrik cerrahide planladığımız ameliyatta meme kesisinin devamı olarak 360 derece planlanabilir. Post bariatrik cerrahideki meme ameliyatlarında genellikle silikon implantlarla dikleştirme tercih etmekteyiz. Çünkü kaybettiğimiz volümü yerine koymak için implant tercih ediyoruz. Kilo verme oranı çok fazla olmayan hastalarda klasik meme protezi ameliyatıyla da post bariatrik cerrahide meme şekillendirilmesi yapılabilmektedir.